Merhaba çocuklar. Pisi yine saklanmış sanırım. Hadi beraberce onun nerede olduğunu bulalım. Pisi neredesin? Pisi'nin nerede olduğunu görüyor musunuz çocuklar?
Ha?
<laughs> Evet, işte orada. Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu. Yine buldunuz beni. <laughs> Şey Cucu'm. Canım ne yapmak istiyor biliyor musun Cucu'cum?
Ne yapmak istiyor Pisi?
Bil bakalım kartı oynamak.
<laughs> Tamam, hadi oynayalım. Bil bakalım kartı geliyor.
Ben bunu biliyorum galiba Cucu. Dört tekerleği var. İçine binip geçiyorsun değil mi?
Ha, doğru. Harika gidiyorsun Pisi.
Hey bu neydi arkadaşlar? Araba! Haha evet, bu bir araba.
Harikasınız çocuklar. Doğru, bu bir araba. İnsanların içine binip uygun bir yol üzerinde bir yerden başka bir yere gitmesini sağlayan, bazen bavul gibi, ağır çantalar gibi çok büyük olmayan eşyalar taşımasına yarayan araçlardan biridir araba.
Arabayla her yere gidebilir miyiz çocuğum?
Evet tatlım, arabayla araba yolu olan her yere gidilebilir.
Çok büyük olmayan bir şeyleri de yanımızda taşıyabiliriz değil mi?
Evet canım, arabaya sığan her şeyi taşıyabilirsin.
Ha ha, yaşasın. Hayatıma hoş geldin araba. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Araba! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Araba! Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Araba! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. <laughs> Şimdi ben de kendi arabamı çizeceğim.
<laughs> Merakla bekliyorum Pisiciğim. Hadi kağıdınızı kaleminizi hazırlayın. Siz de kendi arabanızı çizin çocuklar, olur mu?
İşte yol olan her yere gitmemizi sağlayan bir araç. Araba.
<laughs> Araban harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor. Ha ha, canım arkadaşım benim. Pisi, pisi. Yavaş Pan, dur. Dur diyorum sana, dur. He?
Ah Pan, ben sana ne diyeyim, ne diyeyim? Ne oldu?
Çok özür dilerim Pisi. Bugün çok üzgünüm, çok.
Neden üzgünsün arkadaşım?
Somuncu Baba ayağını incitmiş.
Somuncu Baba kim?
Somuncu Baba bizim fırıncımız. Ekmeğimizi unumuzu ondan alırız. Bugün bize un getirecekti ama ayağını incitmiş. Un getiremedi. Bu ne demek biliyor musun? <laughs>
Yavaş Pan, sakin ol. Ne olmuş un getiremediyse?
Annem bu hafta ekmekler, pastalar, börekler yapamayacak demek.
Biz gidip alalım.
Alamayız ki.
Neden alamayız?
Hem çok uzak hem un çuvalı çok ağır. Taşıyamayız.
Gerçekten mi? Ne yapsak ki?
Şimdi anladınız mı neden üzüldüğümü? <laughs>
Anladım arkadaşım. Keşke bizi oraya götürecek ve un çuvalını taşımamıza yardım edecek bir şey olsa. <laughs> Buldum.
Ne buldun?
Somuncu Baba'nın yanına bir arabayla gidebiliriz.
Bu harika bir fikir Pisi.
Araba mı? O ne?
Bak şimdi. İşte bu bir araba. Yol olan her yerde giden, içine sığan her şeyi taşımamızı sağlayan bir araba. Bununla Somuncu Baba'dan un alabiliriz.
Gerçekten mi? Yaşasın araba. Araba.
Evet, bu araba.
Ha, bu harika. Araba bizi Somuncu Baba'ya götürecek. Annem ekmek börek yapabilecek. <laughs>
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. <laughs> Hadi arabamıza binelim ve onu almaya gidelim. <laughs> Hadi bizi Somuncu Baba'ya götür araba.
Harika.
Gidiyoruz.
Annem ve kardeşim çok sevinecekler Pisi. Hı? Hı? Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Aman Allah'ım, yine mi kara karga ya? Hadi araba daha hızlı. Karga bize engel olacak.
Hadi araba hadi.
Somuncu Baba'ya gidemeyeceğiz. <laughs>
Yardım et bize. Karga bizi yakalayamasın.
Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana. Bindik biz bu arabaya, gidiyoruz Somuncu Baba'ya. Eğer bize engel olursan, küseriz, hiç börek vermeyiz sana.
Aman be siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Yaşasın, kovalamayı başardık.
Evet, başardık. Hey, şuraya bak. Sonuncu babaya geldik bile.
Hop. Burası arabanın bagajı. Onu buraya koyabilirsin Pan.
<laughs> Harika. Teşekkürler araba. Seni çok sevdim.
Hayatımıza hoş geldin araba.
Yaşasın araba.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Traktöre mi? Arabaya mı? Bisiklete mi? <laughs> Doğru, arabaya. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir araba çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.